Herkese selamünaleyküm kardeşlerim. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Videomuzun ana konusu takip edememe ve takipten çıkamama. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın güzel kardeşlerim. Şimdi mesela sorunumuz şöyledir. Adam geliyor burada takip unfollow yapacak. Takipten çıkaracak milleti. Geliyor buradan takip çıkar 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 diyor mesela. Şöyle geliyor, bayağı bir UNF yapıyor. Sonra bir bakmış, aa hiç çıkmamış. Ulan 155'te hala 155, 155'te hala 155. Bende bir sorun yok da misal yani, misal veriyorum. Veya adam gidiyor takip ediyor abi adamları. Mesela şuradan geliyor, atıyorum şuradan takip et, takip et, takip et diyor mesela misal. Sonra bakıyor abi yine takip etmemiş. Yani ne azalıyor ne yükseliyor, ne doluyor ne boşalıyor. Şimdi ilk önce bunun benim nazlımda sebebi açıklaması gizli bana arkadaşlar. Instagram'da böyle bir şey var. Şimdi siz böyle yapıyorsunuz ama size bir uyarı gelmediği için ulan ban da yemedim niye böyle oldu diyorsunuz. Bu olabilir. Buga düşüyor hesap. O da engelliyor. Engel bildirimi size gözükmüyor. Bunu yapmak için ne yapmalısınız? Bakın ayarlara giriyorsunuz abi. Tamam mı? Bir saniye ben gireyim hemen. Ayarlara girdiniz. Uygulamalar diyorsunuz. Sonunda da bir şey daha söyleyeceğim. Bekleyin. Uygulamalar diyorsunuz. Açılsın bir. Hadi koçum. Hadi yavrum. Hadi anam. Hadi bebişim. Oho. Ah. Ah. Aşağıya inelim. Instagram'ı bulalım. Instagram. Nerede lan bu? Ha. Instagram buldunuz. Hepinizde depolamadır. Verileri temizle, ön belleği temizle. Ama şifrenizi de aklınızda tutun. Hesabınızdan çıkış yapılacaktır. Verileri temizliyorsunuz. Sonra bunu yaptıktan sonra hesaba giriş yapıyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. 48 saat boyunca hiçbir şey yapmıyorsunuz. Hesapta gezinebilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama yani takip etme, bir şey yapma, hiçbir şey yapmıyorsunuz güzel kardeşlerim. Sadece bekliyorsunuz 48 saat. Mesajlaşabilirsiniz, gezinebilirsiniz. Beğenmiyorsunuz, posta beğenmiyorsunuz. Ya hiçbir şey yapmıyorsunuz, aklınıza takılacak bir şey varsa hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece bakıyorsunuz öyle, beğenme beğenme, yani hiçbir eylemde bulunmuyorsunuz. 48 saat sonra geçecektir bu durum. 48 saat sonra Başlayın takip etmeye veya unfollow yapmaya başlayın. Düzeldiğini göreceksiniz. Bu kadar basit. Yani daha da sorun yaşarlarsa üst mertebe bir çözüm daha var. Onu da sizlere sunarım. Ama bu genel olarak herkesin sorununu çözecektir. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. En az benim kanalıma abone olursan en az bir videodan bile yararlanırsın. Çünkü her attığım video birçok kişinin zararlarını, işte cevaplarını, sorularını karşılamaktadır. Seni seviyorum. Kendine iyi bak.